Merhabalar gençler. Bugün yine Watch Dogs oynuyoruz. Dünkü gibi. Evet, benim için sadece bir gün geçti. Gerçi sizin için de bir gün geçti. Normalde videoları 40 dakika yapmadığımı biliyorsunuz ama bir önceki gün video atmadığım için bir sonraki günde 40 dakika olarak ayarlayayım bari dedim. Buraya hızlı bir seyahat edelim varmış dibinde. <clears throat> Normalde her gün video atmaya çalışıyorum ama gerçekten çok hastaydım. Böyle burnum falan yıkıktı. Gerçi şu anda da çok iyi olduğum söylenemez. Sağ burnum tıkalı. Geçen gün soldu. Şimdi sağ niye değişiyor bilmiyorum ama. Buradan geçemiyoruz mu? İyi var. Bir de bir şey daha var. Emin değilim ama bundan sonra videoları 1080p yapma ihtimalim var. Ama ne yazık ki kameranın şeyi böyle kalmaya devam edecek. Görüntü kalitesi belli bir süre böyle kalır. Belki de uzun bir süre. Bilmiyorum artık. Öldüm. Ah, yine baştan buraya geleceğim ya. Bu oyunun sesi bana çok fazla geliyor. Ne oldu? Umarım kayıttan yana bir sıkıntı olmamıştır. Çok kıstım şimdi.
We sat down and had lunch together, and the entire time he's on his phone.
Bir dakika lan, ben kulaklığı açınca
I actually had a bunch of stuff to say to him, and way more.
yok, değişmiyor. İyi bari.
I need to make this quick.
Kulaklıktaki sesi açtığım zaman videodaki ses değişmiyor.
Damien's pride is his weak spot. Just play it up. Convince him to say what he knows. Then drop him. He's too reckless. It's too dangerous. Where are you?
I don't think you're gonna like my answer.
You know what? Forget it. I don't need whatever you got. You brought me nothing but trouble. We're done talking.
Oh, too late, Aiden. You won't believe where I am. Never mind, I'll send you the feed. Find a TV and have a look.
That's Nikki's house. What are you doing?
You should hurry, my boy. Your pretty sister needs you.
Damien!
Sal lan. Allahsız köpek, geliyorum bekle.
Damien, what are you doing?
Bir de bu kamerada gördüğünüz tüm hareketlerin kamera <laughs> dışında da yaptığımı bilin. Sürekli sağ ekrana bakarım. Dümdüz koşarken. Burada benim demin arabam vardı lan. Nereye kayboldu anasını satayım. Neyse şu arabayı çökertelim.
Dümdüz bir yol gibi görünüyor. Oğlum nasıl ya? Burası karanlık görünüyor. Neyse. Açtım diye hatırlıyorum. Evet, bak iyi ki GPS'te vurmuşum.
Played me.
Yoksa dümdüz girecekti buraya.
That son of a bitch played me and I let him. What's he doing to Nikki's?
Şöyle bir kahvemizden bir yudum alalım.
I'll kill him if he touches him. No, he has to know that. No, he's trying to draw me there. He wants me to work with him.
Ama bak sapağı kaçırdım o yüzünden.
The guys who attacked us?
Pardon.
Fuck that. I need to take him down.
Oğlum belki bir sebebi vardır gitmesinin. Bu kadar agresif olmayıver ya. Bu oyunda kaza yapmanın hiçbir yan etkisi olmadığı için dümdüz girsen de bir şey değişmiyor. Yani <laughs> bak yine bir video, yine bir arabayla ilgili bir gönderme moruk. Aç.
Just hang in there, guys. I'm coming.
Açtığımız gibi kafamıza vuracak değil mi?
6 years old. It's tragic.
Where are they?
Such a waste. All of this, it's such a waste. You know, the real tragedy here is that somebody like you was surrounded by so many fragile things.
Üstümüzü bir düzeltelim, ne kadar düzeltebileceksek artık.
It makes you fragile.
Where?
That's not how it works. You don't want to answer that.
Yeah. Nikki! Where are you? Nikki!
Evet, bağır anca aynı.
Stop and think. You fuck around and she is dead.
Oğlum sen sıçmadın mı şimdi?
This isn't how I wanted it. But this is where we are. If you'd listened to me, things would be different.
Just tell me where they are.
Where they are, there's only Nikki. That little boy. I don't know where he is. Now this is what's gonna happen.
That points to a hard drive. I told you there was another hacker. That will lead you to his computer. Get it? And you'll find out who ordered the hit on us.
What do you really want?
You lost your right to question me. I want that hard drive. That's all you need to know, and that's the price for Nikki. Stop overthinking, Aiden. I'll need regular updates. In exchange, you get to talk to Sis. Quid pro and all that.
This won't end well for you.
Perhaps, but don't get clever. I really have no problem killing that girl. We'll talk soon, partner.
<sighs>
Where is Jax? Damien doesn't have him. I hope he's got his tablet. There. He's on the L. Oh shit, someone's after him.
Tamam gideceğiz de başka bir çözüm yolu yok zaten.
There you are. I was worried.
The DedSec hacks you gave me, can I control the L?
The train?
Geçmişe dönüp bakabiliyoruz mu
Yes, but
I need that right now.
acaba?
How do I do it?
it's locked. Hold on. I'm sending something. It's a zero-day exploit. The trains won't recognize the hack, but it only works once.
Send it now.
It's sent. What happened, Aiden?
I don't have time. Meet me at the Owl Motel later, okay?
Keşke dinleseydim neden bahsettiğini. Sakin. Ayı gibi atladı üstünden ya. Ya saklı alan ne demek ya? Oğlum bu kadar o kadar büyük bir alan nasıl?
I can't reach him in time. All right, hack the train. Get Jackson moving and away from these guys.
Tamam hackle moruk. Ne istiyorsun benden? Yürü lan. İlla biz dokunacağız değil mi?
Check every car. Kid's here somewhere.
All right, that's bought me time. I can make the next station. Hold on, kiddo.
Train's leaving. Shit! All right, get to the next station. Go! Go! Any backup on our car? Got it. We're gonna ram him.
Moruk tam olarak
He's bailed.
He's got a gun.
<clears throat> İyi yani o Allahsız köpeklerden kurtulduk şimdilik.
Jax.
<laughs> O neydi lan öyle? <laughs>
You're safe now. All right? You're safe. Okay, listen. This is important. Back at the house, did you hear those men say anything? Come on, Jax, talk to me. All right.
Hapşıramadım.
We're gonna find your mom. Come on.
Dr. Mendez speaking?
Yolanda, hi. This is Aiden Pearce, Nikki's brother.
Is everything all right?
It'd be great if we could meet in person. I'm on the train with Jax.
All right. Do you know where Nikki drops him off?
Yeah, we'll meet you there. I need you to be brave for me, okay?
Aa, iyi var sesin geliyor.
Men at the house said this. This is good, Jax. It's good.
Ha siktir çocuk konuşma lan bizimle. İyi en azından bilgi verdi. Ben pek anlamasam ne yazdın orada. Racing mi yazdı? Yarış mı yapacağız oğlum, ne alaka?
Hey! Hello, sweetheart. What's going on, Mr. Pierce? Where's Nikki?
No, it's been a rough week. She's forced herself to get rid of Lena's stuff, and I think she's finally saying her goodbyes.
How bad is it?
It's bad.
She should call me.
Well, she wanted me to call you. See, we're wondering if you could look after Jax for a few days. We'll pay you, of course.
Of course. I'll help in any way I can.
Tabi parayı duydun Allahsız seni.
That'd be great, thank you.
Nikki needs to grieve. I know it's hard, but it's a good thing.
It's been rough. We're gonna work it out. Right?
Hey, little man. You're gonna cause some trouble. Let's go.
See you soon.
Go.
Burada bakıyormuş gibi hissettim ama bakmıyormuş. İyi bari. Aa, Act 2'ye geçtik. Act 2'de miydik lan ya da? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Kaç tane? 4. Bakalım bir şey verebiliyoruz mu? Aa, bu güzelmiş. Ya şunu bir al, belki işimize yarar ileride ya. Bunu da al hatta. Görevimiz ne moruk? Şimdi senaryo görevinden ittirmeye devam edelim. <clears throat> Karşıya geçerken yok, tek geçişmiş. İyi var. Benim motor orada duruyor.
The blackout of 2003 was a warning. Critical city infrastructure never die in a demilitarized zone. 11 people died because the city gave away its control. A hacker demonstrated a flaw in the power grid. Hacker Raymond
Yok, online'la bir işim yok şu anda.
I'm heading into a tough neighborhood. I need to be prepared.
Looking for a digital script?
Hey.
Need something?
Ha siktir, satın alınabiliyormuş bunlar. Ver bakayım.
Authorities at Chicago Correctional Center are triple checking their security protocols today after a prison break.
Ver ver hepsini ver.
You're
Lan oğlum.
Facts are sketchy, but we do know that at least one
freaking me out, man. I'm freaking out.
Ver bari.
prisoner managed to make it past all security checks.
Alışkanlık, sağ tuş alışkanlığı var moruk. Ne yapayım? Ne oldu lan? <laughs> Oğlum bu oyunun animasyonları beni bitiriyor ya. Bok bok. Nerede? Oho. Burada bağlantımız yok. Bizim burayı nasıl açacağız? Şuradan galiba. Evet, oradan gibi görünüyor. Şu tren istasyonuna bir gidelim moruk. Sonrasında oraya açmam lazım.
Racing's in Brandon docks and I got no ctOS access there. Yeah, I better Hack the district control center first.
Adam kendisi de diyor zaten. Oradan ilk başta ctOS'ini eklemem gerekiyor diye. <clears throat> Abi hayır, online bir şey yapmayacağım. Rahat bırak beni.
I was out last night.
<clears throat> Lan değil miydi lan? Sanırım burasıydı. Oraya yakındı yani, tam hatırlamıyorum. Göstermiyor da niye bilmiyorum göstermediğini. Halbuki gösterdi mi abi bak. Ha. Güzel. Dur lan, yapmışlar başa. Moruk. Daha da kayamazsın herhalde. Bu oyunda acaba GTA'daki gibi araba upgrade'i falan var mı? Yani ne arabası amına koyayım. Adamlar o kadar boktan yapmış ki araba sürmeyi. Gene bir laf.
The blackout of 2003 was a warning. Critical city infrastructure needs to reside in a demilitarized
Ayı gibi girdik yine. Bir kamera neyim bir şey yok mu buralarda? Şunu açmak lazım gerçi. Köşe. Ne oldu lan buna? Oğlum nasıl geçeceğim ben buradan? Harbiden nasıl geçeceğim ben buradan tam olarak? Bence geçerim ya o arada. Bir tur daha.
Bunun bir de yanında ne var? O da karttır ama. Geçersem görürüm acaba. Yeri geliyor. Ben buraya sanırım yanlış yerden girdim. <clears throat> Şu arkasını dönsün sağımdaki. Şöyle bir boşalttık oraya. Yemleyelim moruk. Böyle bir geçme şekli yok da moruk. Yine de sen bilirsin.
Okay, that's weird.
I got movement.
Looks all right.
Evet. Bir tık tutulduk sanırım şu anda.
Whatever. This city's buggy as shit.
Şimdi bu şu gitsin, şunu öldürüp girmeye çalışacağım. Eğer öldüremezsem. O bir tane daha varmış.
Who's there? Hey, I can see you. Come on out.
Suspicious object sighted. Going to investigate.
Güzel.
Look out! Go! Don't come back till you find it. Where is he? Search there.
Benim için vallahi umurumda değil. Ya çık şuradan! O neymiş lan? Ver Goblin. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Ver. İyi moruk. Kimse ölmedi. Yerseniz.
All right, here we go.
Ha siktir. Böyle herkes izliyorlar demek.
You got this, guys. Are you serious? $10 million a year and you can't catch a fucking ball? Kill yourselves, you pieces of shit.
Red Wine. 14 alkol. İyi aman koyayım.
ctOS recording your every waking moment. The public has no idea.
Bunu izleyelim bir de. 29 yaşında otobüs şoförüymüş. 27 yaşında bir gece işçisiymiş. Evet. Salacan mı artık? Sağ ol. Tamam, sakin. Sakin. Öyle bir dünya yok moruk. Bunun için başka siteler var. Oraya gidebilirsiniz. <clears throat> O ne lan? Aa, adam yığmış oraya. Ya siktir git ya. Ver hadi ver. Güzel ama her seferinde böyle kamera şey yapmaktansa, okutmaktansa böyle daha farklı şekillerde içeri sızmak daha iyi. Ama yani şu soktuğum yerinde ben böyle durup millet arkamda işte konuşup sigarasını tüttürürken hepsine bakamazdım. Adamların kendisi zaten ölmesi gerekiyormuş.
Loot var mı loot? O kadar buraya girdik anasını satayım. Loot yok mu cidden yani? <clears throat>
Everybody run!
E çünkü silahım var değil mi? Sen de haklısın.